Merhaba arkadaşlar. Sözcükte anlam soru 3. Yukarıdaki cümlede numaralanmış sözcüklerden hangileri temel anlamda kullanılmıştır? Burnumda tutuyorsun, haberin yok. Dün pencereden baktım da kulaklarını çınlattım. Dedim, peşine düşseydim zamanında affeder miydi acaba beni? Kol kanat gerseydim ona, durur muydu yanımda? Doğru cevabı bulmak için yarım dakika süreniz başladı. Süreniz doldu. Önce temel anlam neydi onu bir hatırlayalım. Bir sözcüğün aklımıza gelen ilk anlamına biz temel anlam ya da gerçek anlam diyoruz. Burun deyince organımız olan burun, kulak deyince yine organımız olan kulak veya düşmek sözcüğünde olduğu gibi gördüğünüz üzere fotoğrafta bir adam var düşen. Bunlar bizim bu sözcükleri duyduğumuzda ilk aklımıza gelen anlamlar. Dolayısıyla temel anlam ya da gerçek anlam diyoruz. Soruya tekrar bakacak olursak, burnumda tutuyorsun derken gerçekte burunda tüten bir şey yok. Burada özlemekten bahsediliyor. Tekrar soruya dönecek olursak, burnumda tutuyorsun derken gerçekten burunda tüten bir şey yok. Burada gerçek bir burundan bahsetmiyoruz. Özlemek anlamında bir deyim. Pencereden derken gerçekten de bir pencereden baktığından bahsediyor. Burada pencere gerçek anlamda. Çünkü pencere deyince bizim aklımıza ilk gelen şey yapıları aydınlatmak amacıyla yapılan çerçevelerdir. Buna temel anlam diyoruz. Ne zaman mecaz anlam olurdu? Olaylara farklı pencerelerden bakmaktan bahsediyor olsaydık. O yüzden ikinci sözcük yani pencereden sözcüğü cepte. Kulaklarını çınlattım. Burada gerçek bir kulaktan bahsetmiyoruz. Seni andım demek kulaklarını çınlattım. O yüzden burada da mecaz anlamda kullanılmış. Dedim peşine düşseydim. Burada yine gerçek bir düşme eylemi yok. Peşine düşseydim derken arkasından gitseydim, ona yalvarsaydım anlamında. O yüzden burada da mecaz anlam olduğunu söylüyoruz. Affeder miydi derken, evet burada affetmek gerçek anlamıyla kullanılmış bir eylem. O yüzden temel anlamın kullanıldığı yerler 2 ve 4, yani cevabımız Ceyhan. Biz yine de 5'e bakarsak kol kanat germek, birini korumak demek. Yoksa gerçekten kimseye kol veya kanat gerdiğimiz yok. Yine mecaz anlamda kullanılmış. Cevabımız Ceyhan. Doğru bulanları tebrik ederim.